Herkese merhabalar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir haftayı Hudutsuz Sevda'da geride bıraktık. Sizler de Hudutsuz Sevda dizisinde Halil İbrahim ve Zeynep bir an önce kavuşsun artık isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterelim. Efsane bir bölümü geride bıraktık. Sizler bu haftaki bölümü Hudutsuz Sevda'da nasıl buldunuz? Fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Peki Didem karakterinin vedası ne zaman gerçekleşir? Biliyorsunuz Halil İbrahim Didem karakterini yüzüğü takmadı ve Didem karakteri her seferinde Halil İbrahim ve Zeynep'i kıskanmaya ve kıskançlık krizlerine girmeye devam ediyor. Bu haftaki bölümde tamamen arkadaşlar Didem'in kıskançlıklarını izleyebiliriz. Önümüzdeki haftalardan itibaren artık Halil İbrahim ve Zeynep sahnelerinin daha fazla artacağını düşünüyorum. Sizler de Halil ve Zeynep aşkı hiç bitmesin. Önümüzdeki haftalarda artık daha fazla Halil İbrahim ve Zeynep aşkını görmek istiyoruz diyenler de yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.